Tavuk eti, tavuk suyu. Bayağı yağmış. Yukarı yukarı reis yukarı. Heh. Heh. Yanıma kadar gelmiş, aç kalmışlar. Gel. Küçük yaşta öğreniyor her şeyi. Ağaç harika olmuş arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hava durumu tahmini doğru çıktı. Gece kar başlamış. Bayağı bir yağmış maşallah. Çok güzel yağmış. Hala devam ediyor. Bir hafta böyle görünüyor. İnşallah 2023 bol bereketli bir sene olur. Ben de yavruların mamasını ayarladım. Şuraya koyacağım. Tavuk eti, tavuk suyu. Yal. Biraz da ekmek dilimledim. Et suyunu çok koyduğum için sulu olmasın diye sonradan biraz da ekmek dilimledim. Maşallah bayağı yağmış bir karış yağmış. Cesur. Reis. Gel gel reis, sen karı seversin sen. Sen şaşkın şaşkın. Oho. Bayağı yağmış arkadaşlar yani bu kısa sürede. Gel yukarı yukarı koş koş koş. Yukarı yukarı oğlum yukarı yukarı. Yukarı yukarı reis yukarı. Heh. Heh. <laughs> Bu yolları da açmam lazım. Odun getiriyorum. Reis mamasını yedi. Yine çok mutlu.
Şimdi Cesur yiyor. Arkadaşlar yazık yani, serçeler. Bakın. Yanıma kadar gelmiş, aç kalmışlar. Köpeğin mamasından yal yemek için. Gelmiş yanımda yani. Şöyle elime atsam tutarım yani eğilip. Aç kalmışlar. Köpeğin mamasından yemek yemek istiyor. Ha, arkadaşları da geldi. Bunlara biraz buğday serpeyim. Tüh be, ayağım yere vurdum, kaçtılar. Önemli değil biraz. Biraz sonra yine gelirler. Reis! Ne yapıyorsun oğlum? Gel buraya gel. Gel. Sen. Sen Türkçeyi sökmüşsün sen. Sen nereden öğreniyorsun sen? Sen he? He? Sen nasıl öğreniyorsun? Sen ne kadar zekisin öyle. Çok güzel yağıyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Beklediğimiz kar sonunda geldi. <laughs> Reis çok mutlu oluyor kar yağınca arkadaşlar. Serçeler yine geldi. Korkma korkma gel. Buğdayı bırakmıştım oraya. Yesinler diye. <laughs> Buraları bir açtım. Kümesin etrafını. Gireceğim yolu. Reis ve Cesur da hiç beni rahat bırakmadı. Küreğin önüne geçiyor durmadan. Ben de kafadan aşağı döküyorum karı. Reis sen kilo mu aldın, bana mı öyle geliyor? İnşallah kilo almışsındır.
Kar yağınca çok mutlu oldular. <laughs> Normalde Cesur ona bulaşır. Bugün karı o kadar çok seviyor ki reis sürekli ona bulaşıyor. Arada da yumruk atıyor. Patilerini de kullanıyor dövüşürken. Aslanım benim, sen Türkçe de öğrendin he. Geç geç geç. Devam et, gel. Gel şimdi burayı kilitleyeceğim. Ben gelene kadar siz... Gel oğlum. Ne yapıyorsun orada? Gel. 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 Buraya gel, buraya. Buraya gel. Cesur. Gel. Cesur sen hiç dinlemiyorsun ama bak ha. Gel. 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 Benim burayı kapatacağımı anladı o. O. Benim onu burada kapatacağımı anladı. İçeri. İçeri, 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 içeri. Oğlum içeriye Tombik, sen niye böyle yapıyorsun ya? Git içeri. Ha. Sen de. Şuraya kilitleyeyim de arkadaşlar. Hani kurt murt gelir. Ben içerideyken telden atlar. Yavruyu ağzına koyar götürür. Kar da yağdı, iyice tehlikeli oldu yani. Gözünü karartabilir. Daha dün gördük. Açlıktan hep kuşburnu yemiş kurt. Pisliğini daha dün gördük dünkü videoda. Ben önlemimi alayım da. Oo, serçeler bitirmiş arkadaşlar. Serçeler bitirmiş döktüğüm buğdayı. Mutluluktan ta karşıdan sesleri geliyor. Ne yapıyorsun oğlum? Şu tarafı da açtım. Kahvaltı yapayım sonra arabanın tavanı çökmesin. Onun üstündeki karı da atayım. Değil mi oğlum? Değil mi? Aha. Acayip kar yağmış. Şuraya bakın arkadaşlar. Felaket kar yağıyor. Acısını çıkartacak. Durmuyor.
Şimdi çatının üzerindeki karı atacağım. Üstteki buraya yığılıp şu pencereyi kapatmasın diye. Çünkü yavrular oradan hava alıyor. Açıyorum oradan yuvası hava alıyor. Maşallah acayip yağıyor arkadaşlar. Yani göz gözü görmüyor. Felaket, kamerada net belli olmuyor belki ama. Şöyle şurayı. <laughs> Şunları da atayım da. Sonra arabanın üzerini temizleyeyim. Ey maşallah. Şunu da atayım. Artık o dağlar kapandı, görünmüyor. Cesur, reis, ne yapıyorsunuz oğlum? Az önce yokuştan aşağı indi. <laughs> Kar yüzünden <laughs> çıkamadı geri. Zorlana zorlana çıktı. Cesur. Gel. Tanıdın mı? Bak o bizim araba. Sabahtan beri dışarıdalar, oynuyorlar, ıslanmış. <laughs> Sen ne yapıyorsun? <laughs> Seni. Ulan seni. Gel gel. Gel. Gel oğlum gel.
Etrafı tanıyorlar. Aldığı kokular neyin kokusu diye onları takip ediyorlar. Çabuk öğrenirler böyle. Sürekli kafeste bağda olmaması iyi. Zekası da çok gelişiyor arkadaşlar. Etrafı gezen köpek erken tanıyor. Geniş bir alanı kendi korumasına alıyor. Alan koruma alanı geniş oluyor. Ve zekası da ileri oluyor arkadaşlar. Zeki oluyor. Çünkü çabuk tanıyor. Küçük yaşta öğreniyor her şeyi. Cesur gel. Fazla ileri gitme. Gel oğlum gel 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 gel. Buraya gel. Belli olmaz kurt. Çok dara düşmüşler, benim yanımda bile alar gider. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Benim yanımda bile kapar gider. Küçücük bir şey zaten. Ne yetişebilirim ne durdurabilirim. Belli olmaz yani. Buranın kurdu insanın yanında bile alıp gitti oldu. Kadının hindisini aldı gitti. Hemen yanından. Bir tane de değil, 3 kurt birden gelmiş. Hem de yaz ayında. Kışında değil. Gel oğlum. Nasıl karı sevdiniz mi? Ha? Ağaç harika olmuş arkadaşlar. Bu tarafa. Gel gidelim, şu arabanın üzerinde alayım. Ondan sonra oynarız. Haydi. Gel. Gel.